Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle biraz kompleks bir örnek yapacağız. Oldukça iç içe geçmiş, birbirlerine sürekli olarak veri aktarımı gerçekleştiren bir sınıf yapısı oluşturacağız. Sınıflar oluşturacağız. Bu örneğimizde e-ticaret uygulamasında müşteriler, ürünler, siparişler ve envanter yönetimini temsil eden bir sınıf yapısı oluşturacağız. Ve bu sınıf yapılarında da çalışmalar gerçekleştiriyor olacağız sevgili arkadaşlar. Şimdi örneklerimizi şöyle bir şekilde yapalım. Diyelim ki şöyle bir class'ımız olsun, ürün class'ımız olsun. Tamam mı? Ürün class'ımızda çalışma gerçekleştireceğiz. Definition init'imizi şöyle yapalım. Şu tarafı da şöyle temizleyelim. Şimdi self yapımız var. Bir ürün ID'si alacağız arkadaşlar. Yani kimlik bilgisi gibi tutacağız. Bir ismi olacak. Bir fiyatı olacak arkadaşlar ürünün. Kelimeler birbirine girdi, pardon. Bir de stok adetimiz olacak arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi self nokta ürün ID eşittir ürün ID diyeceğiz. Self nokta ad eşittir ad. Self nokta fiyat eşittir fiyat diyeceğiz arkadaşlar. Self nokta stok adeti eşittir stok adeti diyeceğiz. Tamamdır. Bu yapıyı şimdilik oluşturduk. Şimdi bir yapı daha oluşturalım. Definition bilgileri göster adında bir yapımız olsun arkadaşlar. Şimdi burada ürünün self bir yapıda tabii ki. Ürünün bilgilerini göstereceğiz. İşte ID'si bu, adı bu, fiyatı bu, stok adeti bu gibi arkadaşlar. Bir mesaj yazdıracağız. Şimdi print ile şöyle başlayalım. Pardon. Şimdi dediğim gibi ürünün bir ID'sini yapacağız. Adını, fiyatını, stok adetini, bir de şöyle aralarına çizgi koyabilmek adına şöylece 20 tane tirelik bir yapı oluşturalım. Şimdi ürün ID dedik arkadaşlar şöylece. Buraya self nokta ürün ID dedim. Yine aynı şekilde ürün adı olacak arkadaşlar. Ürün adına da şu şekilde self nokta ürün adı, ad kısmı arkadaşlar. Daha sonrasında bir fiyatımız olacak. Fiyat dedim arkadaşlar. Buraya da self nokta fiyat dedim.
Bizim elimizde bir stok adeti olacak arkadaşlar. Stok adeti dedi burada. Şu şekilde self nokta stok adeti dedim. Ve bu şekilde tamamlamış oldum sevgili arkadaşlar. Tamamdır. Ürünün temel yapılarını gösteren bir, ürünün bilgilerini gösteren bir yapım olmuş oldu. Bir tane class daha oluşturalım. Bir kullanıcı class'ımız olsun. Kullanıcı class'ımızda ad, soyad, e-mail gibi bilgileri tutalım arkadaşlar. Sipariş verme, bilgileri gösterme gibi iki tane daha özellik tutalım isterseniz. Definition init dedim. Şu şekilde şuraları temizledik. Şimdi self bir yapıda yine aynı şekilde devamında bir kullanıcı adı alsın arkadaşlar. Pardon, ID'si alsın. Sonrasında ad alsın. Soyadı alsın. Bir de e-mail verisi alsın arkadaşlar. Şöyle yapalım. Self nokta kullanıcı ID eşittir kullanıcı ID. Self nokta ad eşittir ad. Self nokta soyad eşittir soyad. Self nokta email eşittir email dedik arkadaşlar. Tamamdır. Bu verileri aldık. Bu verileri aldıktan sonra bir de self nokta siparişler diyelim arkadaşlar. Bir tane de liste tutalım. Kullanıcının siparişlerini barındıran. Definition sipariş ver adında bir fonksiyonumuz olsun. Self bir yapıda arkadaşlar sipariş verecek kullanıcımız. Tabii burada sipariş verirken ürün hangi üründen verecek onları tutabilmek adına ürünler adlı bir listem olsun burada. Verim olsun pardon. Ben bu ürünler içerisinden seçtireceğim. Bir tane sipariş değişkeni oluşturalım arkadaşlar. Sipariş yapısından biraz sonra oluşturacağız bunu. Sipariş şeyinden, sınıfından oluşturacağız. Self bir yapı olacak ve ürünler kısmından bunu tanımlayacak arkadaşlar. Self nokta siparişler nokta append dedikten sonra buraya ben siparişi ekliyor olacağım. Biraz sonra şeyi tanımladığımızda anlayacaksınız olayı zaten. Sipariş şeyini, sınıfını tanımladıktan sonra nereye eklediğimizde görmüş olacaksınız. Siparişi de burada return edeceğim arkadaşlar. Tamam. Bir de kullanıcım bilgileri görmek isteyebilir. Bilgileri göster adlı bir şeyim olsun, özelliğim olsun. Self bir yapıda arkadaşlar. Burada zaten kullanıcıya özgü bilgiler göstereceği için çok bir uğraşmalık bir durum söz konusu değil.
Print'le şu şekilde bir işlem gerçekleştirelim. F çift tırnak, şurayı kopyalayalım. Kullanıcının bir ID'sini bastıracağız arkadaşlar. Bir adını soyadını bastıracağız. Bir mailini bastıracağız. Bir de siparişlerini bastıracağız arkadaşlar. Onu da birazdan toparlayacağım zaten. Siparişler kısmına da şöylece bir yapı oluşturalım. Şimdi kullanıcının ID'sini, kullanıcı ID dedim arkadaşlar. Şu şekilde self nokta kullanıcı, pardon, self nokta kullanıcı ID'sini verdim. İsim ad diyelim arkadaşlar. Şöylece self nokta ad olacak. Ve yine aynı şekilde şöylece soyad diyelim. Şurayı da küçültelim. Nizami olsun. Soyadda da şu şekilde dedim ki self nokta soyad olsun dedim. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi üçüncü kısımda da bir e-mail tutacağım. E-mail kısmında da dedim ki self nokta email dedim ve bu şekilde tamamlamış oldum. Siparişlerim de burada. Ben şuraya şöyle bir ekleme yaptım. For sipariş in self nokta siparişler. Şimdi siparişlerin içerisindeyse bu sipariş arkadaşlar, yani burada tek tek dönecek ya, kullanıcının siparişlerini tek tek siparişler listesi üzerinden tanımlayıp daha sonrasında indekse göre sırasıyla siparişin içine atacak ya. Bundan sonrasında da şu işlemi gerçekleştirdim. Sipariş nokta detayları göster. Birazdan tanımlayacağız arkadaşlar. Detayları göster fonksiyonuna git dedim. Bu fonksiyona gidip çalıştırsın ve her seferinde şöylece araya şöyle bir çizgi koysun arkadaşlar. <clears throat> Mesela eşittir yapısında olsun bu çizgi. 20 tane olsun. Tamam. Burayı da tanımladık. Şimdi asıl olayın oturduğu kısma geleceğiz. Yani kullanıcının siparişi yaparken, sipariş oluştururken kullanacağı sınıfı arkadaşlar. Bir tane sipariş sınıfım olacak benim. Class sipariş dedim arkadaşlar. Şöylece burada parantezi de yapabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Definition init dedim. Şurayı da şöylece temizledim. Daha sonrasında dedim ki burada hangi parametreleri alması gerekiyor? Bir kullanıcı parametresini alacak. Bir de ürünler parametresini alacak. Yani kullanıcı ve ürünleri olmuş olacak. Self nokta sipariş ID'si olacak arkadaşlar. Siparişe bir ID ataması gerçekleştirecek. Bunu da yaparken şöyle yapacak. Kullanıcı nokta siparişler olacak. Buraya da artı 1 eklemesi gerçekleştireceğiz. Yani siparişin ID'sini oluştururken kullanıcının siparişleri artı 1 şeklinde bir hani uzunluk metin şeklinde arkadaşlar, sayısal formatta olacak şekilde bir yazı oluştursun istedim. Self nokta kullanıcı eşittir kullanıcı.
Self nokta ürünler eşittir ürünler olacak. Başka bir de şey olacak. Self nokta toplam tutarımız olacak arkadaşlar. Toplam tutarı da hesaplarken şöyle yapacağız arkadaşlar. Sum fonksiyonuyla beraber ürün nokta fiyat, yani her ürünün bir fiyatı olacak. Biraz sonra yapacağız. For ürün in ürünler, yani ürünler içerisinden tek tek bütün indeksleri ürün değişkenine atadıktan sonra fiyat fonksiyonuyla burada aslında hesap yaptıracağım. Olay bundan ibaret. Burada da şöyle bir işlem daha gerçekleştirelim. For ürün in ürünler üzerindeyken hazır süreci yürütürken şöyle bir işlem de yapalım. Eğer diyelim ürün nokta <clears throat> stok adeti şayet arkadaşlar eşit eşit sıfırsa bir raise döndürelim. Yani bir uyarı döndüreceğim arkadaşlar. Bir value error döndüreceğim. Değer hatası döndüreceğim. Değer hatasını da mesaj olarak şöyle bir şey yazdırmak istiyorum. Ürün nokta ad stokta bulunmamaktadır diye bir mesaj ürettim. Yani bu raise yapı tamamen bir dönüş sağlayabilmem adına kullanılan, bir hata dönüşü sağlayabilmem adına kullanılan bir yapı arkadaşlar. Daha sonrasında <clears throat> ürün nokta stok adeti dedim. Adeti diyelim. Burada da ürünü eklediği zaman burada tek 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 azalacak arkadaşlar. Tamam sevgili dostlar. Olay bu. Daha sonrasında bakalım başka detayları görüntüleyebiliriz. Sipariş detaylarını arkadaşlar. Definition detayları göster fonksiyonumuz olsun. Şöylece self bir yapıda bu olay. Dedim ki benim siparişimin ID'si, sipariş sepetimin içerisindeki ürünlerim, toplam tutarım meydana gelsin. Bunları ve bastıralım istedim. Şöyle yapalım. Burada da yine printle F tırnağı koyalım. Şimdi dediğim gibi bir sipariş ID'si olacak, ürünler olacak, toplam tutar olacak. Bir de şuraya hemen şöyle eşittir şeklinde bir ayraç istiyorum arkadaşlar. Bunu yaptım. Şimdi bir tane sipariş ID'si olacak sevgili arkadaşlar. Buraya da dedim ki self nokta sipariş ID'sini bastır dedim. Ürünler, yani almış olduğum ürünleri tutan bir yapı olacak. Bu tutan yapıyı da şöyle yaptım. For ürün in self nokta ürünler üzerinde gezin dedim teker teker. Daha sonrasında her ürün için ürün bilgileri göster fonksiyonu.
Bilgileri <clears throat> göster fonksiyonunu çalıştır dedim. Tamam sevgili arkadaşlar. F son ne ekleyecektik? Bir toplam tutar ekleyecektik. Toplam tutar diyelim. Buraya da şöylece self nokta toplam tutar yapısını bastıralım sevgili arkadaşlar. Evet, burayı da yaptık. Elimize detayları gösteren bir yapımız oldu. Bir de son olarak arkadaşlar envanter yönetimini yapabilmek adına şöyle bir class oluşturalım. Envanter class'ı oluşturalım. Envanter class'ına da yine definition init'i yapalım şöylece. Şurayı da şöyle bir temizleyelim. Envanter yapımda da dedim ki self nokta ürünler adlı bir listen olacak dedim. Daha sonrasında ben definition ürün ekle fonksiyonum olsun dedim. Buraya ürün eklerken self bir yapıda ekleyeceksin yine aynı şekilde ve bir ürün vereceksin. Daha sonra ben bu ürünü self nokta ürünler listesine bir append metoduyla beraber eklemiş olacağım dedim. Basit bir şekilde. Daha sonrasında bir definition envanter durumu göster adında bir fonksiyonum olsun dedim. Yine self bir yapıda olacak arkadaşlar. Dedim ki printle şöylece envanter durumu dedim arkadaşlar. Hemen altına da şöyle yazdım. For ürün in self nokta ürünler dedim arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra da şöylece ürün nokta bilgileri göster fonksiyonunu tanımlayalım dedim arkadaşlar. Bu fonksiyonu teker teker çalıştırsın. Şu şekilde de en sonunda da bir printle şöylece yani eşittir işaretiyle araya 20 tane eşittir işareti koyup bir ayraç yapsın istedim sevgili arkadaşlar. Şöylece bir bakalım. Eksik bir şeyimiz var mı? Bilgileri göster yapımız vesairemiz var. Her şey okey gibi duruyor. Bir bakalım arkadaşlar. Hatalı bir yapımız olursa en azından düzeltebiliriz. Bir tane envanter oluşturmam lazım. Envanter dedim. Envanter fonksiyonundan sınıfından bunu üret dedim. Şimdi bir tane bir ürünüm var. Ürün 1 dedim arkadaşlar. Ürün sınıfı yardımıyla ben dedim ID'si 1 olacak şekilde. Adı akıllı telefon olacak şekilde 1200 ve 10 değerlerini verdim. 1210 değerlerini arkadaşlar ürüne geldiğiniz zaman zaten size gösterecek fiyat ve stoka dedim. Tamam, 1210 dedim. 1200 liradan ve 10 tane olacak şekilde dedim. Şurayı kopyaladım. Şöylece bir ürün 2 mi oluşturayım.
ID'si 2 olsun arkadaşlar. Bir tane tablet olsun. 1500 lira olsun sallıyorum. Burada da elimizde 5 tane stok olsun diyelim. Son bir ürün daha ekleyelim arkadaşlar. Ürün 3 diyelim, eşittir diyelim. Ürün sınıfı yardımıyla türetiyorum. 3 ID'sinde olan ne diyelim, bilgisayar kategorisinde 1600 lira diyelim. Tamamen değerleri sallıyorum. İşte 8 tane stoğumuz olsun varsayıyorum. Şimdi bakın, envanter nokta ürün ekle fonksiyonuyla ben direkt olarak ürün 1'i ve yine aynı şekilde ürün 2'yi ve ürün 3'ü envanterime eklemem lazım ki ben üzerinde çalışma gerçekleştirebileyim. Envanter benim ürünlerimi tutan yapım. Sonra ben bir tane kullanıcı oluşturdum arkadaşlar. Kullanıcı 1 diyelim. Kullanıcı sınıfı yardımıyla ben kullanıcımı oluşturuyorum. Kullanıcının ID'sine 101 diyelim. İşte ismi Yusuf. Soy ismi şöylece Kaya. Mail adresi de ne diyelim? Yusuf, gerçek mail yazalım. Hani iletişime de geçmek isteyebilirsiniz. şükrüyusufkaya@gmail.com diyelim arkadaşlar. Kullanıcı 2 için de şöyle bir işlem gerçekleştirelim. Kullanıcı sınıfından türet dedim. ID'in senin 102 olsun dedim. Ahmet soyadında Yılmaz olsun dedim. İşte e-maili de ahmetyılmaz@gmail.com diyelim. Tamamdır. İki tane kullanıcım oluştu. Şimdi ben dedim ki ben kullanıcılarımın bir sipariş verme işlemi gerçekleştirebilmesini olanaklı hale getireyim dedim. Sipariş ver fonksiyonu yardımıyla dedim. Sen git dedim. Sallıyorum şuradan. Ürün 1'i ve ürün 2'yi sipariş ver dedim. Bakın iki tane ürün sipariş verdirdim. Kullanıcı ikimiz de ne yapsın? Ürün 2'den ve ürün 3'ten sipariş versin. Tamam mı? Siparişlerimi verdi. Siparişlerimi verdikten sonra ben dedim ki kullanıcı 1 için konuşuyorum. Bilgileri göster fonksiyonu çalışsın dedim. Yine aynı şekilde bunu kullanıcı 2 için de gerçekleştirelim. Kullanıcı 2'nin bilgileri göster fonksiyonu çalışsın dedim. Bir de envanter durumunu gösterebilmek adına envanter nokta envanter durumu göster fonksiyonunu da çalıştır dedim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım kodumuza, hata vesaire alacak mıyız?
Muhtemelen hata şöyle. Buradaki sipariş yapımı var ya arkadaşlar. Bu sipariş yapımı şöylece büyük S yapayım. Hani sınıfla değişkeni ayırt edemedi muhtemelen. Şuradaki siparişten burayı da büyük S yaparak burayı sınıfa çevireyim. Bakayım şöyle siparişe dair bir çalışmamız var mı başka? Stok adetinde bir hata yapmışız. 493'te ne hatamız var bir bakalım. Burayı T ile yapmışız. Burayı D ile yapmışız. Oradan kaynaklı bir hata var. Evet, şu an hatasız çalıştı arkadaşlar. Şimdi bakalım kodumuza. Çıktığımızı bir inceleyelim beraber. Şuradan terminali bir tutabilirsem güzel olacak. Şimdi gördüğünüz üzere ben kullanıcımızı oluşturdum ve kullanıcının bilgilerini göster kısmını çalıştırdığım anda Yusuf Kaya dedi. İşte e-maili bu dedi. Siparişleri dedi. ID'si 1 olan dedi siparişini akıllı telefondan bunu almış demiş. ID'si 2 olandan bunu aldı demiş. Toplam tutarı da bu demiş. Kullanıcı ID 2 bakın Yılmaz, Ahmet Yılmaz için de yine 2 sipariş var demiş. ID'si 2 olan ürün için demiş. İşte almış demiş. 3 olan ürün için bunu almış demiş. Envanter durumuna bakacak olursak ID'si 1 olan akıllı telefondan 9 tane kalmış. Biz girişte kaç yapmıştık arkadaşlar? 10 diye hatırlıyorum. Bakın gördüğünüz üzere eksilmiş. 5 tane ürün 2'den vardı arkadaşlar tabletten. 3'e düşmüş. Çünkü hem Yusuf aldı hem Ahmet aldı. Tamam. Şurada da sadece Ahmet almıştı bilgisayardan da. Bu da 7'ye düşmüş. Gördüğünüz üzere bu şekilde hatasız bir şekilde algoritmam çalışmış oldu arkadaşlar. Burada hem envanteri hem siparişi yönettik, hem kullanıcıyı yönettik, hem ürünü yönettik arkadaşlar. Bu sayede kompleks bir örnek yapmış olduk. Birbirlerine göre çok ilişkili yapılar bunlar. Üzerinde birazcık oturup çalışmanız gerektiren bir örnek arkadaşlar. Böyle direkt olarak ilk dinleyişte anlamayabilirsiniz. Gerekirse bir kez daha tekrardan dinleyin arkadaşlar. Çünkü sizler için oldukça önemli örnekler bunlar. O yüzden buralarda kaçırmayın. Sizin herhangi bir şekilde bir konuyu kaçırmanız ilerleyen kısımlarda yazacağımız kompleks örnekler için arkadaşlar veya farklı konulardaki kullanımları için sizler adına ciddi problemler oluşturabilir. O yüzden sizden önemli ricam buraları hiçbir şekilde kaçırmadan gitmeniz arkadaşlar. Yine de bir takıldığınız, kafanızı karıştıran bir şey olduysa her zaman sorabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyarım. <clears throat> Bu videoluk anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sevgili dostlarım. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim. Kendinize çok iyi bakın.